Bayrağımı temsil etmekten gurur duyuyorum.
Öncelikle Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Taha Akgül'e bize bu imkanları sağladığından dolayı teşekkür ediyoruz. Balkan Şampiyonası'nda ülkemizi en güzel şekilde temsil edeceğimize bütün içten yüreğimizle inanıyoruz.
Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Emanetin emin ellerde bizde atam. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz.
Ülkemizi, milli takımımızı temsil etmekten gurur duyuyorum. İleride inşallah Avrupa Dünya Olimpiyatları temsil edeceğiz.
Biz şu an Balkan Şampiyonası'na gidiyoruz. Heyecanlıyız. Bu bizim için bir başlangıç. İleride Kerem Kamal gibi olmak istiyorum.
Gaziantep'ten geliyorum buraya. Çok mutluyuz. Milli takıma seçildik. İlk defa yurt dışına çıkacağız. Çok, çok mutluyuz. Federasyon Başkanımız Taha Akgül'e de çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon gerçekleştirdiği için çok mutluyuz.
Milli takımda olduğum için çok mutluyum. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Milli takım olarak Balkan Şampiyonası'na gideceğiz. İnşallah takım halinde şampiyon olacağız.
İnşallah ileride Avrupa Dünya Şampiyonası'na da gideriz.
Federasyon Başkanımız Taha Akgül'e yaptığı işlerden dolayı, emeklerinden dolayı, neferlerini Balkan Şampiyonası'na gönderdiğinden dolayı çok teşekkür ederim. En büyük Taha Başkan.
Biz Türk güreşinin ordusuyuz, hedefimiz Balkanlar.
Biz bu vatanın öz evlatlarıyız. Allah'ın izniyle ülkemizi temsil etmeye gidiyoruz. Hepimiz başarıyla geleceğiz inşallah.
Hepimiz için güzel bir tecrübe olacak. Hedefimiz tabii ki Balkan değil, Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonaları.
İlk yurt dışı şampiyonumuz olacak. Taha Başkanımıza da çok teşekkür ederim.
Balkan Şampiyonası'na gidiyoruz. Arkadaşlarımla ve hocalarımla çok teşekkür ediyorum. Hepinizle gurur duyuyorum.
Biz bu otobüsle gidip Balkanları sallayacağız.
Türk Kadınları Balkan Şampiyonası'nda.